Arkadaşlar merhaba. Şimdi tam otomatik bir idrar cihazı var burada. Bunu tanıtmaya çalışacağım. Yeni başlayan arkadaşlar en azından nasıl kullanıldığını öğrensinler. Cihazın markası bu. Şu şekilde iki tane bölümden oluşuyor. Şu bölüm strip bölümü. Şurada strip bölümü var. Stripleri yerleştiriyorsun. Stripler şu kutularda çıkıyor. Burası morfoloji. <clears throat> Mikroskopi kısmı bu. Şunlar raklarımız. Şu taraftan koyuyorsun. Ana ekranımız şurada. Şurada başlat tuşuna bastığımız zaman şuradan alıyor. Hastayı çalışıyor. Hasta yüklememiz basit, bu kadar. Cihazın bakımları var. Sabah aldığımızda şu en sağdaki priz içerisinden şu kapat var. Buraya kapat diyorsun. Ondan sonra wash solüsyon var burada. Yıkamasını dolduruyorsun. Şu şekilde netleştirelim. Yıkamasını hasta verir gibi şu tüplere dolduruyorsun. Şuradan basıp yıkama yaptıktan sonra çalış diyorsun. Cihaz kapanıyor. Yıkama yaptıktan sonra kapanıyor. Tekrar açıyorsun, cihaz otomatik açılıyor zaten. Düğmeleri var. Buradan kapatıp bir daha açıyorsun. Ondan sonra list bağlantısı var şurada. Bilgisayardan list bağlantısını açıyorsun. Yıkama bittikten sonra kontrol vermeye başlıyoruz. Kontrol bölümü, işte bir de fokus bölümü var burada. İlk önce fokus bölümünü veriyoruz. Fokus fokus bölümünde morfoloji bölümüne veriyoruz. Fokusu da gösterecek olursam cihazın kitleri genelde böyle oluyor. Fokus burada. Bunu aynı şekilde hasta çalışır gibi şu tüplere doldurup bu bölümünden, morfoloji bölümünden yerleştiriyorsun raka. Fokus şuradan tiki tıklayıp şurada fokus çalış diye seçenek var hemen. Fokus çalış dediğinde çalışmaya başlayacaktır. Şu aşağıya geçtiği zaman tarihiyle beraber yeşil tiki atacaktır. Fokustan sonra kontrole geçiyorsun. Hemen aşağıda kontroller var işte. Morfoloji bölümü ve kimyasal bölümü olarak. Şimdi morfoloji çalışacağın zaman şu soldaki bölüme yerleştiriyorsun. Morfolojinin kitleri pozitif negatif diye şunların içinde iki tane şöyle, morfoloji şöyle, kimyasal da şu şekilde. Fokus da bu.
Vaka yerleştiriyorsun. Burada kontrol çalış seçeneği var. Q C çalış. Şurada bastığın zaman morfoloji çalışıyor. O bittikten sonra aşağıya şu şekilde tik atacaktır geçti diye. Sonra kimyasal kısmına geçiyorsun. Kimyasal da şu sağ taraftan veriyorsun. Hasta çalışır gibi aynı şekilde. Şurada işaretleyip aynı şekilde kontrol Q C çalış dedikten sonra çalışıyor. Çalışma bittikten sonra yeşil tik attığı zaman kontrollerimiz geçmiş oluyor. Cihazın genel bakımı bu şekilde. Cihazda sıvı bittiği zaman şurada yönetim kısmı var aşağıda. Yönetim genelde strip bitiyor. Strip yükleme kısmına bastığın zaman barkodunu okut diyor. Şu strip'in kutusunun üstünde barkod var. Bunu okutuyorsun. Otomatik olarak yeniliyor. Ondan sonra cleanser var işte. Şu göstereceğim bidonla cleanser var. Onu cleanser diye bir sıvısı vardı. Bunu da göstereyim ben size. Şu şekilde bir sıvı var. Bunu dolduruyorsun. Geri kalanını distile suyla dolduruyorsun. O şekilde cleanser'ı yükle diyorsun. Cleanser'ın kutusunun içinde bir tane barkod çıkıyor. Onu da okuttuktan sonra doluyor bu şekilde. Bir de C P U kart yenileme var. Şu büyük kutu. Şu kutunun içinde bir tane kart çıkıyor açtığınız zaman. C P U kartı yenileme diyorsun. Şurada şu bölüme kartı taktıktan sonra otomatik olarak okuyor ve yenileniyor. Bunların hepsini şu yönetim kısmından yapıyorsun. Başka da bu cihaz genel olarak böyle. Başka da bir şey yok. Ekran şu şekilde. Hasta çalışması ve görmek istediğin hastaları buradan görebiliyorsun. Numune kısmından, veri sorgulama kısmından. Buralardan görebiliyorsun. Hastanın numarası var şurada. Burada hastanın içine girdiğin zaman bütün her şeyini gösteriyor. Şurada mesela bir tane hastayı açalım. Şu şekilde eritrosit, lökosit. Şurada eritrositleri gösteriyor. İleri dediğin zaman diğer sayfaya geçiyor. Lökosit mesela. Bunların hepsini gösteriyor. Hangi hastada ne kadar olduğunu falan filan otomatik olarak listende şey atıyor. Sisteme atıyor. Şu hastada mesela eritrositler aşağıdan ileri dediğinde lökositleri gösteriyor. Bu şekilde bol lökositli bir hasta mesela. Lökosit.
Full lökosit var bu hastada örnek. Lökosit kümeleri, işte yassı epiteller, kalsiyum oksit, hepsi bu şekilde bakteriler falan filan. Bunların hepsini otomatik olarak list üzerinden sisteme aktarıyor. Sadece doktordan onaylanması kalıyor. Genel olarak böyle bu. Bir sonraki cihazda görüşmek üzere.